Selamlar efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Peki hoş çıkar mısınız videodan? Hiçbir fikrim yok. Valla odayı karartmaya çok fazla üşendim şu an. Gün ışığını birazcık <laughs> kullanayım istedim de hava kapalı olduğundan böyle idare verin beni burada. Çünkü gerçekten karanlıklar içerisinde kalmış olan bir banner'a bakıyor olacağız. O kadar fazla güzel Neuvilette ile Kazuha geliyorken bu kadar kötü bannerlar nasıl yapılabilir ben hayret ettim doğrusu. Evet, 2 Nisan'da akşam saat 8'de hem Neuvilette hem Kazuha bannerları oyuna eklenecek. Güzel, wishlerimizi açacağız, karakterlerimizi çıkaracağız. Yani yanında Xingqiu olması çok güzel. Kazuha ile beraber çok rahat kullanacaksınız. Yanfei yine Kazuha ile beraber kullanılabilir, bir sıkıntısı yok. Barbara ne alaka kimse bilmiyor. 23 Nisan'a kadar bannerler devam edecek. 24 Nisan'da artık yeni yamaya, Arlecchino yamasına geçiş yapacağız. Yani 4 yıldızlar açısından, karakter açısından pek mutlu değiliz maalesef ki. Ben Lynette bekliyordum özellikle burada. Hele ki Barbara yerine bir rüzgar karakteri koyarlar diye düşünüyordum da pek de alakası olmamış. Yani o üzücü. Onun dışında şimdi silah banner'ı daha da kötü. Abi silah banner'ı o kadar kötü ki ben çok şok oldum ya bu silah banner'ını görünce. Kendi silahları harika. O konudan bir şikayetim yok da 4 yıldızlar, flüt çok rezil bir silah. Burada şarap ve şarkının kullanılabildiği tek bir karakter bile yok oyunda ve sınırlı süreli silah bir de bu. Yani o kadar saçma ki. Buna özel hala bir şey getirmediler. Onun dışında gece yarısı valisi bir tek fişle kullanılabilen bir yay. O pek de tercih edilmiyor bu arada fiziksel oynamadığınız sürece. Yanlış hatırlamıyorsam fiziksel özelliği vardı. O kadar uzun süredir görmüyorum ki. Bir tek Favonius mızrağı düzgün. Favonius ağır kılıcı da hani böyle Chongyun atarsınız takıma enerji yenilemek için belki takım için iyi olabilir. Ya da Beidou da güzel gider. Diğer 3 silah çok kötüyken bunlar iyi olsa bile zaten bunların geleceği net yani size. Her onu attığınızda ah çöp çöp silahlar biriksin kenarda. Hiç güzel değil ya. Bannerlar gerçekten ölüm gibi şu anda. Geçtik etkinliklere. Şimdi etkinliklerde 1 Nisan'da farklı öğlen saat 12'de slime'ları vurduğumuz bir adet etkinlik gelecek diye. O gelecek. Hani bizim teker teker taret üzerine tık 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 sıktığımız. 300 elde ediyoruz buradan. Macera rütbesi 20 veya üzeri. Ejder ve Özgürlük şarkısı bitmiş olsa yeterli. Yani Mondstadt'taki hükümdar görevi yeterli oluyor. Bunun dışında 8 Nisan'da bir adet daha etkinliğimiz var. Bu da kedi sevme etkinliği. Kedilere özel dekor kuraraktan onları mutlu etmeye çalışacağız. Bunun da yine şartları aynı az öncekiyle. Bu yüzden etkinliğe katılırken herhangi bir şekilde zorlanmayacaksınız. Ve son olarak da 10-15 Nisan'da gelip bir hafta boyunca duracak olan Leyat taşkını var. Buradan dilerseniz 2 kat tecrübe kitabı veya 2 kat mora kasabileceksiniz. Bu benim adıma bayağı bir lazım kitap kasabilmek için. Ya ben hala diyorum, hep de diyorum. Ya bu tarz leyhatlar olsun, işte zindanlardan 2 kat yetenek kitabı düşürme olayı olsun. Bunu her yamada her hafta farklı farklı şekilde veya 2 haftada bir farklı şekilde yapmaları, sıra sıra getirmeleri çok fazla iyi olur da. Nerede o günler, nerede? Topla topla paracıkları, yap yatırımları başka oyunlara. Evet. Klasik bizim oyunumuz bu konuda valla.
Ne desem bilemiyorum gerçekten ya. Bannerlar o kadar fazla geride kalmış ki ben hayret ettim ya. Ben hani nasıl olsa bunlar 5 yıldızlı çok fazla istenilen, arzulanan karakterler diye düşünüp de kötü hazırlamışlar resmen bannerları. Ya her türlü satacak zaten, bari böyle satıversin demişler. Ben de adamları anlamıyorum yani. Sonuçta satabilme fırsatı varken çok daha fazla iyi, çok daha fazla güzel bir satış yapabilme imkanı varken neden bunu geri çekiyorlar? Neden oyuncuyu memnun etmekten uzaklaştırıyorlar bilmiyorum. Kendi avantajlarını da oluyor sonuçta da. Ya bunun için ayrı bir tane video yapacağım vallahi. Zaten az kaldı. Farklı bir tane daha video içeriği gelecek de. Sıra sıra paylaşırız. Evet, bugünkü video bu. Ben sabah kalkmıştım. Sabahın 7'sinde bakmıştım. Hani bannerler var mı yok mu diye duyurulmamıştı. Farklı bir şey paylaşmışlardı ki o bile işte etkinliğe katılın, şansınız varsa kazanın şeklinde bir şey dedim. Bugün bunlar bunu paylaşmaz dedim. Paylaştılar. Da işte siz memnun musunuz bannerlerden? Ben hiçbirinizin memnun olduğunu düşünmüyorum. Yani bir Xingqiu burada çok mutlu etmiştir. Beni kendim kişisel memnun eden durum burada Yanfei'yi. Takım yıldızı hiç olmadığı için Yanfei'yi istiyordum. O açıdan güzel oldu. Barbara alayımızın laneti olacak. Çok fazla söveceğiz banner'da wish atarken. Ben ona inanıyorum şu anda sadece. <laughs> Keşke Lynette olsaydı burada. Çok fazla iyi olurdu orada Lynette'in olması. En azından karakter banner'ı için güzel diyebilirdik biraz daha da. Bu şekilde olmamış ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık geldikten sonra bakalım konsultı yapabilecek miyim? Ben vallahi zaten Neuvillette'i elde edip son bir defa daha çıkartıp panda banner'ı salmayı planlıyorum. Umarım sizin açınızdan Xingqiu'yu kasabileceğiniz, bol bol çıkarabileceğiniz bir banner olur da az çok mutlu bir şekilde ayrılırsınız diye ümit ediyorum. O zaman hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.